Bir insan hem edebiyatçı, hem sosyolog, hem tarihçi, hem yazar, hem şair, hem tabip, hem düşünür, muhaddis, fakih, müfessir, hatta önder ve lider, matematik ve cebirsel sayı uzmanı olabilir mi? Evet, eğer bu İmam Taberi ise olabilir. 90 yıllık ömrünün her adımını ilimle ilmek ilmek işleyen bu büyük alimin hayat serüveni gerçekten akıl almaz. Daha 7 yaşında hafız oldu, 8 yaşında halka imamlık yaptı, 9 yaşında hadis toplamaya ve yazmaya başladı. 12 yaşına gelmeden doğduğu Taberistan'ın Amul şehrinden ayrıldı ve ömür boyu sürecek bir ilim yolculuğuna çıktı. Rey'de gramer, tarih ve fıkıh öğrendi. Kufe'de hadis ve kıraat ilmini derinleştirdi. Bağdat'ta Kur'an ilimleri ve Şafii fıkhını okudu. Beyrut ve Şam'da dönemin meşhur kurralarından kıraat ilmini aldı. Mısır'da fıkıh, lisan, gramer ve şiirde kendini zirveye taşıdı. Kimde ilim varsa Taberi sabırla onun kapısına dayandı, hepsinden ilim aldı, hepsine de ilim kattı. Gündüzleri cemaate imamlık yaptı, akşamları düğünlere gidip vaaz etti. Sabah namazından sonra talebe yetiştirdi. Kürsüde güçlü bir vaiz, mihrapta örnek bir imam, toplumu yönetime karşı bilinçlendiren bir rehber, yöneticileri halk adına uyaran bir alim oldu. Yanlışa yanlış, doğruya doğru diyecek kadar cesur, hakkı söylemekten çekinmeyecek kadar mertti. İlim aşkı öyle büyüktü ki onda, dünyalığa, zevk ve sefaya, hatta evliliğe bile zaman ayıramadı. Kur'an okuduğunda insanlar onun mescidine akın ederdi. Öyle bir tilavet ki herkes onu devrin en büyük kurrası zannederdi. Tefsirini okuyanlar bu adam ömrünü Kur'an tefsirine adamış derdi. Tarih eserlerini okuyanlar ise hayır, ömrünü tarih yazmaya adamış bir insan diye düşünürdü. Oysa Taberi kalemle hangi ilim dalına yönelse o alanda az rastlanacak seviyede bir şaheser ortaya koyardı. Bu kadar meziyeti kendinde toplayan insan sayısı tarihte çok azdır. Ve onlardan biri hiç şüphesiz İmam Taberi'dir. Talebeleri onun ömrünü hesaba döktüğünde ortaya inanılmaz bir tablo çıkıyor. Ergenliğinden vefatına kadar yazdığı eserleri yaşına böldüklerinde her gün 14 sayfa yazı yazdığı anlaşılıyor.
Bir başka grup talebesi ise 40 yaşından sonraki dönemini hesapladığında onun her gün 40 sayfa yazı yazdığını tespit ediyor. Bugün tüm teknolojiyi, tüm imkanları, tüm araçları ortaya koysak bile onun ilmi derinliğinde eserler ortaya koymak neredeyse imkansızdır. Ve bütün eserleri bugün hala kendi alanlarında başucu eserleri olarak kabul edilmektedir.